Harry Potter ve Ölüm Yadigarları 9. Bölüm. Saklanacak Bir Yer. Her şey pusluymuş, yavaşmış gibi görünüyordu. Harry ve Hermione ayağa fırlayıp asalarını çektiler. Birçok insan garip bir şeyler olduğunu daha yeni yeni fark ediyordu. Kafalar hala kaybolmakta olan gümüş kediye doğru dönüyordu. Sessizlik Patronus'un indiği yerden dışa doğru soğuk dalgalar halinde yayıldı. Sonra bir çığlığı bastı. Harry ve Hermione kendilerini giderek paniğe sürüklenen kalabalığın içine attılar. Konuklar dört bir yöne doğru kaçıyordu. Çoğu buharlaşıyordu. Kovuğun etrafındaki koruyucu büyüler de silinmişti. "Ron!" diye haykırdı Hermione. "Ron, neredesin?" İtişe kakışa dans pistini geçerlerken Harry kalabalığın içinde pelerinli ve maskeli kişilerin belirmeye başladığını fark etti. Sonra da asalarını kaldırmış "Protego" diye bağıran Lupin ve Tonks'u gördü. Az sonra her yandan yükseliyordu bu haykırış. "Ron! Ron!" diye sesleniyordu Hermione, Harry ile birlikte dehşet içindeki konukların içinde sürüklenirlerken. Harry ayrı düşmemek için onun elini yakalarken kafalarının üzerinden bir ışık şeridi vınladı geçti. Koruyucu bir büyü müydü bu, yoksa daha uğursuz bir şey miydi bilmiyordu. Sonra birden Ron görünüp Hermione'nin serbest kolunu yakaladı. Harry, Hermione'nin durduğu yerde döndüğünü hissetti. Karanlık üzerine çökerken sesler ve gürültüler kayboldu. Mekan ve zamanın içinden sıkışıp geçerken kovuktan oraya basan ölüm yiyenlerden, belki de Voldemort'un ta kendisinden uzaklaşırlarken tek hissedebildiği şey Hermione'nin eliydi. "Neredeyiz?" dedi Ron'un sesi. Harry gözlerini açtı. Bir an için düğünden ayrılmamış gibi geldi ona. Hala etrafında insanlar vardı. "Tottenham Court Road," dedi Hermione nefes nefese. "Yürüyün siz, yürüyün. Üstünüzü değiştirebileceğiniz bir yer bulmamız lazım." Harry onun dediğini yaptı. Geniş, karanlık caddede yarı yürüyerek yarı koşarak ilerlemeye başladılar. Gece geç saatte dışarıda olan eğlence düşkünleriyle dolu yol boyunca kapalı dükkanlar uzanıyordu. Tepelerinde ise yıldızlar parlıyordu. İki katlı bir otobüs gürledi gitti ve bir pub'da oturan neşeli bir grup yanlarından geçen bu üçlüye gözlerini dikerek baktı. Harry ve Ron'un üzerinde hala resmi cübbeleri vardı. "Hermione, giyecek başka bir şeyimiz yok ki," dedi Ron ona. Genç bir kadın onu görüp kıkırtılarla boğulurken. "Niye görünmezlik pelerinimi yanımda bulundurmaya dikkat etmedim ki," dedi Harry içinden kendi aptallığına lanet ederek. "Geçen yılın başından sonuna kadar üstümdeydi ve... "Merak etme, pelerin bende. Ayrıca ikiniz için giyecek de var," dedi Hermione. "Siz sadece doğal davranmaya çalışın da, işte şurası iyi." Onları önce bir yan caddeye, sonra da karanlık korunaklı bir ara sokağa soktu.
Pelerin ve giyecek var derken dedi Harry, küçük boncuklu el çantasından başka bir şey taşımayan Hermione'ye çatık kaşlarıyla bakarak. Hermione şimdi o çantayı karıştırmaya koyulmuştu. Evet, hepsi burada dedi Hermione ve Harry ile Ron'u tamamen hayret içinde bırakarak bir kot pantolon, bir kazak, vişne çürüğü çoraplar ve sonunda da gümüşsü görünmezlik pelerinini çıkardı. Nasıl ya? Saptanamaz genişletme büyüsü dedi Hermione. Zor ama fena yapmadım galiba. Neyse, bize gereken her şeyi buraya sığdırmayı başardım. Nazik görünüşlü çantayı şöyle bir sallayınca bir yük ambarında ağır bir takım nesnelerin yuvarlanışı gibi bir ses çıktı. Hay aksi, kitaplar da herhalde bunlar dedi çantanın içine bakarak. Hepsini de konularına göre sıraya koymuştum oysa ki. Neyse, Harry sen görünmezlik pelerinini alsan iyi olacak. Ron, sen de çabuk üstünü değiştir. Bütün bunları ne zaman yaptın diye sordu Harry, Ron cübbesini çıkarırken. Kavukta söyledim ya, temel ihtiyaçları günler öncesinde toplamıştım. Hani bir anda kaçmamız gerekirse diye. Senin sırt çantanı da bu sabah toplayıp buraya koydum Harry. Sen üstünü değiştirdikten sonra içime bir his doğdu. İnanılmazsın sen cidden dedi Ron ona sarmalanmış cübbesini uzatırken. Teşekkür ederim dedi Hermione cübbeyi çantaya tıkarken küçük bir gülümsemeyle. Lütfen Harry giy şu pelerini. Harry görünmezlik pelerini omuzlarına sarıp başının üstüne çekti ve gözden kayboldu. Olup biteni yeni yeni kavruyordu. Diğerleri, düğündeki herkes, şu an kafamızı ona takamayız diye fısıldadı Hermione. Peşinde oldukları sensin. Harry, geri dönersek herkesi daha da fazla tehlikeye atmaktan başka bir şey yapmış olmayız. Haklı dedi Ron yüzünü görmese de Harry'nin itiraz etmek üzere olduğunu biliyor gibiydi. Yoldaşlığı büyük bölümü oradaydı. Herkese göz kulak olur onlar. Harry evet anlamında başını salladı ama sonra onların kendisini göremediğini hatırladı ve evet dedi. Ancak Ginny aklına gelince korku midesinde asit gibi fokurdamaya başladı. Hadi bence hep hareket halinde olmalıyız dedi Hermione. Yeniden yan caddeden ilerleyip ana yola çıktılar. Bir grup adam kaldırımda şarkı söyleyerek zikzak çizerek yürüyordu. Sırf merakımdan soruyorum. Niye Tottenham Court Road dedi Ron Hermione'ye. En ufak bir fikrim yok. O anda aklıma geliverdi. Ama eminim Muggle dünyasında daha çok güvende oluruz. Bizim burada olmamızı beklemiyorlar. Doğru dedi Ron etrafına bakarak. Ama kendini biraz açıkta gibi hissetmiyor musun? Başka neresi var ki diye sordu Hermione yolun karşı tarafındaki erkekler ona ıslık çalınca yüzünü buruşturarak. Çatlak kazanda oda tutacak halimiz yok değil mi? Snape oraya gidebiliyorsa Grimmauld Meydanı'nı da unutalım. Sanırım annemle babamın evini deneyebiliriz ama oraya bakma ihtimalleri var. Of, kesseler ya seslerini. Naber tatlım diye bağırıyordu adamların en sarhoşu karşı kaldırımdan. Bir içki ister misin? Kızılcığı yolla da gel bir bardak iç.
Bir yere oturalım dedi Hermione aceleyle. Tam Ron da adama bağırmak için ağzını açarken. Bakın şurası olur, gelin. Bütün gece açık olan küçük ve döküntü bir kafeydi bu. Formika kaplı masalarının hepsinin üzerinde hafif bir yağ tabakası vardı. Ama hiç olmazsa boştu. Önce Harry masaya oturdu. Ron da hemen onun yanına. Hermione'nin karşısına geçti. Hermione'nin sırtı girişe dönüktü ve bu durum hoşuna gitmiyordu. Omuzunun üstünden o kadar sık bakıyordu ki tiki varmış gibiydi. Harry ise sabit kalmaktan hoşlanmıyordu. Yürümek bir hedefleri varmış yanılsamasını vermişti. Pelerinin altında çok özlü iksirin son izlerinin de onu terk ettiğini hissedebiliyordu. Elleri her zamanki uzunluğuna ve biçimine dönüyordu. Cebinden gözlüğünü çıkarıp yeniden taktı. Bir iki dakika sonra Ron, "Biliyor musunuz aslında çatlak kazandan pek de uzakta sayılmayız" dedi. Hem Gringotts'u... "Ron olmaz" dedi Hermione anında. "Orada kalmak için demiyorum, neler olduğunu öğrenmek için diyorum." "Neler olduğunu biliyoruz. Voldemort bakanlığı ele geçirdi. Başka ne bilmemiz gerekiyor ki?" Tamam tamam, bir fikirdi sadece. Tekrar sinir bozucu bir sessizliğe gömüldüler. Ciklet çiğneyen garson kadın ayaklarını sürüye sürüye yanlarına geldi ve Hermione iki cappuccino sipariş etti. Harry görünmez olduğundan ona da bir tane söylemek garip görünürdü. İki iri yarı işçi kafeden içeri girdi ve bir sonraki masaya geçti. Hermione sesini iyice alçaltıp fısıltıyla konuşmaya başladı. Ben derim ki buharlaşacak sessiz bir yer bulalım ve kırlara gidelim. Oraya vardığımızda yoldaşlığa haber yollarız. O konuşan Patronus'tan yapabiliyor musun yani diye sordu Ron. Bir süredir çalışıyorum. Evet, sanırım yapabilirim dedi Hermione. Eh, onların başını derde sokmadığı sürece olur. Gerçi çoktan tutuklanmış olabilirler de. Tanrım ne iğrenç bir şey bu diye ekledi Ron köpüklü, grimsi kahveden bir yudum aldıktan sonra. Garson kadın duymuştu. Yine ayaklarını sürüye sürüye yeni müşterilerin siparişini almaya giderken Ron'a pis bir bakış attı. İşçilerden daha iri yarı olanı Harry şimdi ona bakıyordu da sarışın ve izbandut gibiydi. Elleriyle garsona gitmesini işaret etti. Kadın hakarete uğramış gibi bir edayla dik dik baktı ona. Gidelim o zaman, bu çamur gibi şeyi içmek istemiyorum dedi Ron. Hermione, hesabı ödemek için muggle parası var mı yanında? Evet, kavuğa gelmeden önce yapı kooperatifi için biriktirmiş tüm paramı aldım. Eminim bütün bozukluklar dipte kalmıştır şimdi diye iç geçirdi Hermione boncuklu çantasına uzanarak. İki işçi aynı anda aynı hareketleri yaptı ve Harry de düşünmeksizin onları taklit etti. Üçü de asalarını çekti. Ne olduğunu farkına birkaç saniye geç varan Ron masanın karşı tarafına doğrulup atılıp Hermione'yi oturduğu sıranın üstünde yana doğru itti.
Ölüm yiyenlerin büyülerinin gücü Ron'un kafasının az önce durduğu yerdeki fayans duvarına parçaladı ve o anda Harry hala görünmez halde "Sersemlet" diye haykırdı. Kırmızı bir ışık püskürtüsü iri yarı sarışın ölüm yiyeninin yüzüne isabet etti. Adam baygın halde yana doğru devrildi. Büyüyü kimin yapmış olduğunu göremeyen arkadaşı ise Ron'a bir büyü daha yolladı. Parlak siyah ipler asasından çıktı ve Ron'u başından ayaklarına kadar sardı. Bu noktada garson kadın çığlığı basarak kapıya doğru kaçtı. Harry, Ron'u bağlamış olan çarpık yüzlü ölüm yiyene bir sersemletme büyüsü daha gönderdi ama ıskaladı. Büyü pencereden sekip garsonu vurdu ve kadın kapının önünde yere yığıldı. "Expulso!" diye böğürdü ölüm yiyen. Harry'nin arkasında ayakta durduğu masa havaya uçtu. Patlamanın gücüyle duvara çarpan Harry, pelerinin üstünden kayarken asasının elinden fırladığını hissetti. "Petrificus Totalus!" diye haykırdı Hermione, görünmeyen bir yerden. Ölüm yiyen bir heykel gibi öne doğru devrildi ve kırık porselen, masa ve kahveden oluşan karmaşanın üzerine güm diye düştü. Hermione saçından cam kül tablası parçaları silkeleyerek ve baştan aşağı titreyerek saklandığı sıranın altından çıktı. "Diffindo" dedi asasını Ron'a doğrultarak. Ancak kot pantolonun dizi yırtılıp ardından derin bir kesik açılırken Ron acıyla kükredi. "Ay çok özür dilerim Ron, elim titriyor. Diffindo!" İpler kesilip düştü. Ron ayağa kalktı ve uyuşmuş kollarını yeniden hissedebilmek için onları sallamaya başladı. Harry asasını aldı ve bütün o döküntünün üstünden geçip iri yarı sarışın ölüm yiyeninin üzerine yığılmış olduğu sıraya doğru yürüdü. "Onu tanımalıydım. Dumbledore'un öldüğü gece oradaydı," dedi. Daha esmer ölüm yiyeni ise ayağıyla çevirerek yüzünü yukarı döndürdü. Adamın gözleri fıldır fıldır dönüyordu. Bir Harry'e, bir Ron'a, bir Hermione'ye çevriliyordu. "Dolohov bu," dedi Ron. "Onu eski aranıyor afişlerinden hatırlıyorum. Sanırım iri olan da Tohriff Rowle." "İsimlerini boş ver şimdi," dedi Hermione büyük bir telaşla. "Bizi nasıl buldular, ne yapacağız?" Bir şekilde onun paniği Harry'nin zihnini açmış gibiydi. "Kapıyı kilitle," dedi Hermione'ye. "Ron, sen de ışıkları söndür." Yerde felç olmuş halde yatan Dolohov'a baktı. Kilit tıkırdarken ve Ron ışık kemeri kullanıp kafeyi karanlığa boğarken hızla düşünmeye başladı. Harry daha önce Hermione'ye laf atmış olan adamların uzakta bir başka kıza seslendiklerini duyabiliyordu. "Onları ne yapacağız?" diye fısıldadı Ron karanlıkta Harry'e. Hemen ardından daha da alçak sesle "Öldürecek miyiz?" dedi. "Onlar bizi öldürürdü. Az önce denediler zaten." Hermione ürperip bir adım geriledi. Harry başını iki yana salladı. "Onların hafızasını silmemiz gerekiyor sadece," dedi Harry. "Öylesi daha iyi. İzimizi daha kolay kaybettirmemizi sağlar. Öldürürsek burada olduğumuz belli olur." "Patron sensin," dedi Ron, son derece rahatlamış bir sesle. "Ama şimdiye kadar hiç hafıza büyüsü yapmadım." "Ben de," dedi Hermione. "Ama teorik olarak biliyorum." Kendini yatıştırmak için derin bir nefes aldı ve asasını Dolohov'un alnına doğrultup "Unuttur" dedi.
Dolohov'un gözleri anında boş ve hülyalı bir hal aldı. "Harika," dedi Harry, Hermione'nin sırtını sıvazlayarak. "Şimdi öbürüyle garsonu hallet. Ron'la ben de ortalığı temizleyelim." "Temizlemek mi?" dedi Ron, bir bölüm harap olmuş kafeye bakarak. "Neden?" "Sence uyanıp da kendilerini az önce bombalanmış gibi görünen bir yerde bulurlarsa ne oldu diye merak etmezler mi?" "Ah, doğru, evet." Ron'un asasını cebinden çıkarmak için bir süre uğraşması gerekti. "Çıkaramamam normal Hermione. Eski kutumu almışsın. Bu dar." "Ah, özür dilerim," diye sinirle tısladı Hermione. Harry onun garson kadını sürükleyerek göz önünden çekmeye çalışırken mırıldanarak Ron'un asasını nereye koyabileceğine dair bir öneride bulunduğunu duydu. Kafe eski haline dönünce ölüm yiyenleri kaldırıp yine masalarının başına birbirlerinin karşısına yerleştirdiler. "Ama bizi nasıl buldular?" diye sordu Hermione bir hareketsiz adamdan diğerine bakarak. "Burada olduğumuzu nereden bildiler?" Harry'e döndü. Sence iz hala üzerinde olamaz değil mi Harry?" "Olamaz," dedi Ron. "İz 17 yaşında olduğunda kalkıyor. Büyücülük yasası bu, bir yetişkine iz koyamazsın." "Sen öyle biliyorsun," dedi Hermione. "Ya ölüm yiyenler izi 17 yaşında birine koymanın yolunu bulduysa?" Ama Harry son 24 saatte bir ölüm yiyenin yakınında bulunmadı ki hiç. Kim ona yeniden iz koyacak ki? Hermione cevap vermedi. Harry kendini bulaşıcı bir şey taşıyormuş, lekeliymiş gibi hissetti. Acaba ölüm yiyenler onları gerçekten bu şekilde mi bulmuştu? Eğer yerimizi belli etmeden ben sihir kullanamıyorsam, siz benim yanımda sihir kullanamıyorsanız diye lafa girdi. Ayrılmıyoruz dedi Hermione karar bir sesle. Saklanacak güvenli bir yere ihtiyacımız var dedi Ron. Her şeyi düşünmemiz için bize vakit sağlayacak bir yer. Grimmauld Meydanı dedi Harry. Diğer ikisi ağzı açık baka kaldılar. Saçmalama Harry. Snape oraya girebiliyor. Ron'un babası ona karşı bazı büyüler koyduklarını söylemişti. Onlar işlemese bile diye devam etti. Hermione tam itiraz edecekken ne olmuş yani? Yemin ederim Snape'le karşılaşmaktan daha çok isteyeceğim bir şey yok. Ama Hermione, başka neresi var ki? En iyi şansımız bu. Snape sadece bir tane ölüm yiyen. Eğer üzerinde hala iz varsa başka nereye gidersek tepemizde onlardan bir sürü olacak. Hermione itiraz edemedi ama etmek istermiş gibi bir hali vardı. O kafenin kapısını açarken Ron da ışık kemeri çakıp kafenin ışığını salıverdi. Ardından Harry 3'e kadar saydıktan sonra 3 kurbanın üzerindeki büyüleri kaldırdılar ve garson kadın da ölüm yiyenlerden biri daha uykulu uykulu kıpırdanmaya başlamadan Harry, Ron ve Hermione bir kez daha oldukları yerden dönüp sıkıştırılan bir karanlığın içinde kaybolmuşlardı bile.
Saniyeler sonra Harry'nin ciğerleri minnetle şişti. Gözlerini açtı. Tanıdık, küçük ve eski bir meydanda duruyorlardı şimdi. Her taraftan yüksek, yıkık dökük evler bakıyordu onlara. 10 kere numara gözlerinde görünür durumdaydı. Çünkü evin varlığı onlara buranın sır tutucusu olan Dumbledore tarafından söylenmişti. Hızla eve doğru yürüdüler. Birkaç metrede bir takip edilmediklerinden ve gözlemlenmediklerinden emin olmak için bakınıyorlardı. Taş basamaklardan koşar adım çıktılar ve Harry kapıya asasıyla bir kez hafifçe vurdu. Bir dizi metalik tıkırtı geldi. Ardından da bir zincirin tangırtısı. Sonra kapı gıcırtıyla açıldı ve çabucak içeri girdiler. Harry kapıyı arkalarından kapatırken eski moda gaz lambaları birden canlandı ve koridor boyunca titrek ışıklar saçmaya başladı. Her şey tam da Harry'nin hatırladığı gibi görünüyordu. Ürperticiliğiyle, örümcek ağlarıyla, duvarlarda asılı duran ve merdivene garip gölgeler düşüren ev cini kafalarının ana hatlarıyla. Uzun, koyu renk perdeler Sirius'un annesinin portresini örtüyordu. Sıra dışı tek görüntü, Tonks yeniden devirmiş gibi yana yatık duran ifrit bacağından şemsiyelikti. "Bence buraya biri girmiş," diye fısıldadı Hermione, şemsiyeliği işaret ederek. "Yoldaşlık çıkarken de olmuş olabilir o," diye mırıldadı Ron. Snape'e karşı yerleştirdikleri şu büyüler nerede?" diye sordu Harry. "Belki de sadece o gelince işliyorlardır," diye tahminde bulundu Ron. Yine de evin daha da içerilerine gitmekten korkarak sırtlarını kapıya dönük, paspasın üzerinde dip dibe durdular. "Eh, sonsuza kadar burada kalamayız," dedi Harry ve öne doğru bir adım attı. "Severus Snape." Deli göz Moody'nin sesi karanlıkta fısıldadı. Üçü de korkuyla sıçradılar. Tam çatlak bir sesle "Snape değiliz biz" demişti ki bir şey onun üzerinden soğuk bir esinti gibi geçti ve ağzının içinde dilini arkaya doğru kıvırıp konuşmasını imkansız hale getirdi. Ancak daha ağzının içinde yoklayamadan dili tekrar çözülmüştü bile. Diğer ikisi de aynı nahoş duyguyu yaşamış gibiydiler. Ron bir takım örtüler çıkarıyordu. Hermione ise kekeleyerek "Bu deli gözün Snape için hazırladığı dil bağlama laneti olmalı," dedi. Harry ihtiyatla bir adım daha attı. Koridorun sonunda gölgelerin içinde bir şey kımıldadı ve daha hiçbir tek kelime edemeden halının içinde uzun, toz renginde korkunç bir silüet yükselmişti. Hermione çığlık attı. Perdesi açılan Mrs. Black de ona katıldı. Gri silüet gittikçe hızlanarak onlara doğru geliyordu. Beynine kadar saçları ve sakalı arkasına uçuşuyordu. Yüzü çökük ve etsizdi. Göz yuvaları boştu. Dehşet verecek şekilde tanıdık, feci şekilde değişmiş, çürümüş kolunu kaldırıp Harry'e doğrulttu.
"Hayır!" diye bağırdı Harry. Asasını kaldırmış olsa da aklına hiçbir büyü gelmedi. "Hayır, biz değildik, seni biz öldürmedik." Öldürmedik kelimesi ağzından çıkar çıkmaz silüet birden patlayıp büyük bir toz bulutuna dönüştü. Öksüren, gözleri yaşaran Harry dönüp baktığında Hermione'nin başını kollarının arasına almış, kapının yanında yere çömelmiş olduğunu ve bütün vücudu titremekte olan Ron'un onun omzunu beceriksizce okşadığını gördü. "Yok bir şey," diyordu Ron. "Gitti artık." Toz Harry'nin etrafında mavi lamba ışığını yansıtarak sis gibi kıvrılıp dönüyordu. Mrs. Black çığlık çığlığa bağırmaya devam etti. "Bulanıklar, pislikler, şerefsizlik lekeleri, ceddimin evinin üstündeki ayıp izi." "Kes sesini!" diye böğürdü Harry. Asasını ona yöneltti. Bir gümlemeyle fışkıran kızıl kıvılcımlarla perde yeniden kapanıp Mrs. Black'i susturdu. O, o diye inledi Hermione, Ron onun ayağa kalkmasına yardım ederken. "Evet," dedi Harry. "Ama gerçekten o değildi, değil mi? Sadece Snape'i korkutmak için bir şeydi." Acaba işe yaramış mıydı? Yoksa Snape o dehşet verici silüeti de tıpkı gerçek Dumbledore'u öldürdüğü gibi soğukkanlılıkla yok etmiş miydi? Sinirleri hala karıncalanarak diğer ikisinin önüne düşüp koridorda ilerlemeye başladı. Her an yeni bir dehşetin yüzünü göstermesini bekler gibiydi. Ama süpürgelik boyunca pıtır pıtır koşan bir fare dışında hiçbir şey kıpırdamadı. "Daha da içeri girmeden kontrol etsek iyi olacak bence," dedi Hermione fısıldayarak ve asasını kaldırdı. "Homenum Revelio. Hiçbir şey olmadı. "Eh, az önce büyük bir şok yaşadın da ondan," dedi Ron nazikçe. "Ne yapması gerekiyordu onun?" "Yapmasını istediğim şeyi yaptı zaten," dedi Hermione oldukça bozulmuş bir edayla. "İnsan varsa ortaya çıkacak bir büyüydü o. Bizim dışımızda kimse yok burada." "Bir de ihtiyar tozu dışında tabii," dedi Ron gözünü halıda o ceset silüetinin çıktığı yere doğru kaydırarak. "Yukarı çıkalım," dedi Hermione aynı noktaya korku dolu bir bakışla. Önde Hermione, arkada Harry ile Ron gıcırdayan merdivenden yukarı birinci kattaki misafir odasına çıktılar. Hermione asasını sallayıp eski gaz lambalarını yaktı. Sonra da kuranderli odada hafifçe titreyerek kanepeye tünedi ve kendini kollarıyla sıkı sıkıya sardı. Ron pencereye gidip ağır kadife perdeyi 1-2 santim araladı. "Dışarıda kimseyi göremiyorum," diye bildirdi. "Düşünüyorum da Harry'de hala iz olsaydı bizi buraya kadar da takip ederlerdi. Biliyorum içeri giremezler ama..." "Ne oldu Harry?" Harry bir acı nidası koyuvermişti. Yara izi yine yanmış ve bir şey zihninin içinde suyun üzerindeki parlak bir ışık gibi geçip gitmişti. Büyük bir gölge gördü ve kendine ait olmayan bir hiddetin bedeninden aktığını hissetti. Elektrik çarpması gibi bir şiddetli ve kısa bir deneyimdi bu.
Ne gördün diye sordu Ron Harry'e doğru giderek. Onu bizim evde mi gördün? Hayır, sadece öfke hissettim. Gerçekten öfkeli. Ama kavukta olabilir bu, dedi Ron yüksek sesle. Başka ne vardı? Bir şey görmedin mi? Birini lanetliyor mu? Hayır, sadece öfke hissettim. Bilemiyorum. Harry üzerine geldiklerini hissediyordu. Kafası karışmıştı. Hermione'nin korku dolu bir sesle söylediklerinin de onun bu durumuna faydası olmadı. Yine yara izi mi? Ama neler oluyor? O bağlantının kapandığını sanıyordum. Kapanmıştı bir süre diye mırıldandı Harry. Yara izi hala acıyordu. Bu da konsantre olmasını zorlaştırıyordu. Sanırım yine o kontrolü kaybettikçe açılmaya başladı. Eskiden de hep öyle. Ama o zaman zihnini kapatman gerekiyor dedi Hermione tiz bir sesle. Harry, Dumbledore senin o bağlantıyı kullanmanı istemiyordu. Kapatmanı istiyordu. O yüzden zihin bent kullanman gerekiyordu. Yoksa Voldemort zihnine sahte görüntüler sokabilir. Hatırlamıyor musun? Evet hatırlıyorum, sağ ol dedi Harry dişlerini sıkarak. Hermione'nin ona Voldemort'un eskiden aralarındaki bu bağlantıyı kullanarak onu bir tuzağın içine çektiğini de bunun Sirius'un ölümüyle sonuçlandığını da hatırlatmasına gerek yoktu. Gördüklerini ve hissettiklerini onlara anlatmamış olmayı diledi. Bu durum Voldemort'u daha tehditkar bir hale getiriyordu sanki odanın penceresine dayanmış gibi. Yara izinin acısı da bir yandan giderek artıyordu. Harry bu acıya karşı savaştı. Kusmamaya çalışmak gibiydi bu. Duvardaki Black soy ağacını incelermiş numarası yaparak Ron ve Hermione'ye sırtını döndü. Derken Hermione çığlık attı. Harry tekrar asasını çekip hızla arkasına döndüğünde gümüş bir patronusun uçarak misafir odasına penceresinden içeri girdiğini ve tam önlerine indiğini gördü. Patronus bir gelinceye dönüştü ve Ron'un babasının sesiyle konuştu. Aile güvende. Cevap göndermeyin. Gözleniyoruz. Patronus havaya karışıp kayboldu. Ron ağlamayla inilti arasında bir ses çıkarıp kendini kanepeye bıraktı. Hermione de onun yanına oturdu ve kolunu tuttu. İyiler, iyiler diye fısıldadı Hermione. Güler gibi olan Ron ona sarıldı. Harry diye fısıldadı Hermione'nin omzunun üstünden. Ben... Sorun değil dedi Harry. Başındaki acıdan artık midesi bulanarak. Ailen söz konusu. Tabii ki endişeleneceksin. Ben de olsam aynı şeyleri hissederdim. Ginny'yi düşündü. Hissediyorum da zaten. Yara izindeki acı doruğa ulaşmak üzereydi. Tıpkı kavuğun bahçesindeki gibi cayır cayır yanıyordu. Hermione'nin dediklerini hayal meyal duydu. Tek başıma kalmak istemiyorum. Getirdiğim uyku tulumlarını kullanıp bu gece burada kalamaz mıyız? Ron'un bunu kabul ettiğini duydu. Artık acıya karşı daha fazla da savaşamayacaktı. Teslim olmak zorundaydı.
"Tuvalet," dedi ve koşmadan ne kadar hızlı çıkabilirse o kadar hızlı çıktı odadan. Zar zor yetişti. Titreyen elleriyle kapıyı arkasından sürgüleyip zonklayan başını ellerinin arasına aldı ve yere düştü. Sonra aniden bastıran müthiş bir sancıyla ona ait olmayan öfkenin ruhunu ele geçirdiğini hissetti. Sadece şömine ateşiyle aydınlatılmış uzun bir oda gördü. İri yarı sarışın ölüm yiyen yerde çığlık atıp kıvranır, daha ince biri ise asasını kaldırmış onun başında dururken Harry tiz, soğuk, merhametsiz bir sesle konuştu. "Devam etmek ister misin Rowle? Yoksa buna bir son verip seni Nagini'ye mi yedirelim? Lord Voldemort bu sefer seni affedeceğine emin değil. Beni bunun için mi çağırdın? Harry Potter'ın yine kaçtığını söylemek için mi? Draco, ona bir kez daha memnuniyetsizliğimizi tattır. Dediğimi yap, yoksa sen gazabıma uğrarsın." Ateşte bir kütük devrildi, alevler yükseldi. Işığı dehşet içinde sivri hatlı beyaz bir yüzü vurdu. Harry derin sulardan çıkarmış gibi bir sesle derin derin nefes aldı ve gözlerini açtı. Soğuk siyah mermer zeminde kolları ve bacakları iki yana açık yatıyordu. Burnu büyük küvete destek olan gümüş yılan kuyruklarından birkaç santim ötedeydi. Doğrulup oturdu. Malfoy'un süzgün yaş taşlaşmış yüzü gözlerinin içine kazınmıştı sanki. Gördüğü şey, Voldemort'un Draco'yu kullanma şekli Harry'nin midesini bulandırmıştı. Kapıya sertçe vuruldu ve Harry Hermione'nin sesiyle irkildi. "Harry, diş fırçanı istiyor musun? Yanımda." "Evet, harika, sağ ol," dedi sesine bir şey olmamış havası vermeye çalışarak ve ayağa kalkıp ona kapıyı açtı.